Merhaba, ben İrem Dokumacı. Kanalıma hoş geldiniz. 100 gün boyunca kişisel farkındalıklarımı, ilişkiler içinde gözlemlediğim şeyleri ve sanatsal farkındalıklarımı anlattığım videolar çekiyorum. Bugün çok kısa bir şey söyleyip gideceğim. Hangi videoyu da hatırlamıyorum ama bir rahatsızlığım olduğundan bahsetmiştim. Başımda, gözlerimde ve dişlerimde ağrılar olduğundan bahsetmiştim. Daha çok boynumda. Aslında uzun zamandır olan bir şey bu ve bir türlü işte hastaneye gidiyorduk. Ne olduğunu tam olarak kavrayamamıştım. Zamanında söylenmişti. Aslında benim dengeyle alakalı, dengede durmakla alakalı bir problemim varmış. Beyincik kısmında sanırım. Tam olarak şu an anlatmayacağım ama yani bu durumun şu anki halime bir etkisi yok. Yani vücudum onu tolere edebilmiş zamanında. Hiçbir denge problemi olmadan aslında ben günlük hayatıma devam edebiliyorum. Ama böyle bir şey varmış. Hani orada böyle bir hasar varmış. Bu zamanla işte bazı ağrılara sebep oluyordu. Tabii boyun düzleşmesi durumuyla da birleşince aslında içli dışlı böyle bir bayağı iki şey bir anda olunca baş ağrım böyle combo bir şekilde bayağı ağrılı ve benim günümün kalitesini düşüren bir hale geliyordu. Baş ağrım buna sebep oluyordu. Bakın cümleleri toparlayamıyorum. Nitekim o videoda kendi sorumluluğunu alıp ertelediğimiz bu hastane randevularını bir an önce gerçekleştirmekle ilgili konuşmuştum. Bu da benim aslında hem önemsediğim ama hem de bir türlü hem koronadan dolayı hem de bir şekilde zaman yaratamamamla alakalı bir türlü bu konu hakkında aksiyon alamadığımdan bahsetmiştim. Sonunda bu hafta hatta iki defa hastaneye gittim. Birinde direkt muayene oldum. Yaşadıklarımı anlattım ve direkt MR'a soktular. Bugün de MR sonuçlarımı nörolojide doktorla konuştum. Sonuçları çok söylemeyeceğim. Zaten hani etrafımdaki insanlar biliyorlar. Kötü bir şey yok ama ben asıl şunu merak ediyorum. Yani kontrol altına alınabilecek bir şey varsa ve ben bunu yapabileceksem bunu öğrenmek istiyorum. Yoksa sadece ilaç alıp o anki semptomu geçiştirip bırakmak istemiyorum yani. O yüzden yarın bir de beyin ve sinir cerrahına gideceğim. Sonuçları göstermek için. Bir de o bakacak. Son olarak o da baktıktan sonra Ben de artık her ne yapacaksam bu durumla ilgili elimden geldiği kadar yapacağım. Ve şunu fark ediyorum. Tüm bu bedenimde olan tüm rahatsızlıkların sonucu hep bir şekilde egzersize, spora, sağlıklı beslenmeye bağlanıyor. Yani çok doğal yani bunu söylememe bile gerek yok. Bedeninin sorumluluğunu almak yine burada ön plana çıkıyor. Spor yapmak. Ama böyle şey gibi değil. Kilo vereyim sporu değil yani. Aksine güçlendirici, vücudumu, kol kaslarımı, bacak kaslarımı güçlendirmek için özellikle boynumu da yani eklemlerimi de güçlendirmek için bir spor rutini başlatmak istiyorum. Ve bugün aslında bir musibet bin nasihatten iyidir diyerek uzun zaman sonra ilk böyle sulu yemeğimi yaptım ve artık böyle evet çok keskin bir şekilde ben sağlıklı besleneceğim diyemiyorum ama elimden geldiği kadar artık o bedenin, yani bu bedenin sağlığını komple kendi üstüme almış durumdayım. Zaten öyle olmalı ama bazen ipin ucunu kaçırabiliyoruz. Bunu hepimiz yaşıyoruz yani. Bugün aslında endişeliydim. Dün gece biraz endişelendim. Acaba kötü bir şey mi çıkacak, ne olacak diye. Ama sonunda hep yani endişelendiğim gecelerin gündüzünde bir şekilde benim endişemden çok daha azı karşıma çıkıyor sonuç olarak. Bu video umarım kendime de bir hatırlatıcı olur. Ki bazen her ne kadar hatırlatıcı mesajlar, insanlar, konuşmalar olsa da etrafımda o endişe anında çok da şey yapamıyorum. Kendime hani dur, sakinleş diyemiyorum desem de bazen olmuyor, başaramıyorum. Ama yine de deniyorum. En önemlisi de bir şey hakkında korktuğumda ya da endişelendiğimde o korkumu bastırmamak, o endişemi yok saymamak. Endişelendim mi? Endişemi yaşıyorum. Uyuyamıyor muyum? Kalkıyorum. Savaşmıyorum yani. Kalkıyorum yorulana kadar. Ta ki uykum gelene kadar kendime bir şeyler yapma hakkı tanıyorum. İlla uyuyacağım deyip kendimi böyle kıstırıp zorlamıyorum bedenimi. Bu da bana iyi geliyor. Ve bu endişe, korku halini bu şekilde o an nasıl rahat edeceksem akışına bırakarak geçiriyorum. Bugün bahsetmek istediklerim bunlardı. Biraz da bugünün özeti gibi oldu. Bu haftanın özeti gibi oldu biraz. Umarım etrafınızda herhangi bir rahatsızlığı olan ya da rahatsızlık belirtisi olan birileri varsa bir an önce hastaneye gidip artık bahaneleri aradan kaldırıp neyi olduğuna bir baktırır ve sürecin sorumluluğunu üstüne alır umarım.
Bugün sizinle paylaşmak istediklerim bunlardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunları bile burada anlatıyorsam bilmiyorum. Gerçekten paylaşım yapmaya çalıştığım bir alan olmuştur burası benim için. Kaç kişinin izlediği gerçekten önemli değil. Tabii ki izlenme sayılarım arttıkça benim de çok hoşuma gidiyor ama ben şunları bu şekilde sizinle paylaşabilecek durumda kalmak istiyorum. Benim için en önemlisi bu. Öyle. Yine içimden geldiği gibi konuştum. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Lütfen bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. İsterseniz bu videonun altına da düşüncelerinizi, kendi deneyimlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.